Hello.
Hello. Çok iyi geldi ya.
Tarikat olduk ha.
yüz bin I D R şu anda iki yüz elli T L yapıyor. Önderi ve ilk cumhurbaşkanı olan Sukarno'ya ait. Günaydın arkadaşlar. Bugün Bali'deyiz. Yolcu On The Road kanalına hoş geldiniz. Ben Hikmet Yolcu. Bugün çok keyifli bir yere gidiyoruz. Bali'nin en popüler konumlarından birine, Alas Harum'a. Bizi yemyeşil pirinç tarlaları, büyüleyici doğa manzaraları ve dünyanın en ilginç kahvelerinden luwak kahvesi bekliyor. Şimdi arkadaşlarımızla yola çıktık, gidiyoruz. Vlog tadında eğlenceli bir video olmasını umuyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.
Çok güzel değil mi?
Bayağı güzel. Şimdi konuma vardık. Park edip içeri gireceğiz.
Ah, uh, sorry, Alas Harum. There. Parking inside. Okay. Hello.
Hello.
O inşallah kalabalık değildir bu arada.
At the restaurant sitting, we are still full.
Uh, we want, uh, I think we want to eating any.
Yeah, but at the moment we only available on the coffee shop. They can same day.
Kahvaltı yapmamız gerekiyor normalde.
The restaurant will be first come, first serve.
Bir bakacağız.
Ne yapalım?
Bakalım duruma göre.
First we can go to coffee and uh, can we swim?
Yes, of course you can swim.
And also we'll
So the ticket to entry can get the regular first, the fifty thousand per person, only on.
fifty thousand one person.
Yes.
Okay. With the swimming pool, how much is that?
Havuza giriş sadece daha pahalı. O da yüz K.
one hundred fifty for one person.
Uh, can we uh, this ticket uh, drinking or
Yeah, the ticket include with the one drink.
one beer or blah blah?
Yeah, one beer or non-alcohol.
Soft, uh, soft. Okay, okay, okay.
Soft drink.
Uh,
You have food, sir? Or water?
Huh? No water. You can check my bag as well. Okay.
Thank you.
Thank you.
You can go inside, yeah?
Hi guys, what
Hey.
Ticket.
Show our tickets, guys.
Ticket.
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 Three person, right?
Yeah.
Right.
Thank you so much, guys. Please
Thank you.
Uh, but I, I want to kiss uh, for a moment. O şey hatıra olsun. Sesene.
I will give you one. It's okay?
Okay.
Only one.
Okay. Mm.
Oh, where's your keys?
Thank you.
Ah, no, no, no.
Oh, yes.
Aa, takacağım mı?
Sizi yine sonra ya şey verdim kamerayı sen. Şöyle.
Nasıl açılıyor lan?
Почему там нету?
Uh, hello, sir. Excuse me. Uh, you didn't have the red food?
Aa, aa, mi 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 mi. Kız? Kız bana? Where's mine? We?
Oh, you have the red food.
Oh my God.
Sonra kanka ben de giyeceğim.
Wow, nice.
Nice.
Wow. Aa, yağmur çok.
From?
I'm from my mother.
Oh.
And are you? You?
You like it?
Yep.
Correct answer, yeah?
Yes. From Turkey.
Oh, Turkey. Oh,
Yes, Turkey. Yes, Istanbul. It's for Instagram.
Oh.
Yes, and YouTube. Your husband can see this video.
Oh.
Say hi for your husband.
Say terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih.
Sama-sama. Sama-sama.
How do you say good morning?
Uh, in Ba- Balinese or
Your language. Yes, it's Bali, Bali. In English, no, good morning.
Uh, no, no, no. In Indonesian or Balinese?
Okay, Bali des.
Uh, Balinese like uh, Rahajeng Semeng.
R- what?
Saman.
Rahajeng Semeng.
Rahajan Semen. Okay, Rahajan Semen, guys.
Rahajan Semen.
Rahajeng.
No, no, not Rahajan, it's okay.
How do you say hello?
Mine, uh, Om Swastiastu.
What?
Uh, Om Swastiastu.
Om Swastiastu. Om Swastiastu.
Swastiastu.
Okay, thank you very much.
I get your Instagram. I will follow later.
Aha.
Your YouTube
Ah, my.
Say yours.
or Instagram.
Okay.
I will see your picture.
Oh, oh.
Ah, okay.
Abla çok hızlı ha. Call me, okay?
Oh, phone. I don't have phone. <laughs>
I am Ömer.
Ra- Büyücü gibi oldu kanka.
Okay.
Okay.
Nice.
Bye bye.
Bye bye.
Have a good day.
Wow. Look at the rain, brother.
Benim tipe bak.
Oh my goodness.
Woo!
Fena bir yağmur başladı ha.
Neresi kanka, bura mı? Kafe burası, gelin kafe yazıyor da kafe bura. Geç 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 geç. Allah.
Burası kahve tarafı. Burada kahve deniyorsun.
Uh, what is the cafe? Yeah.
Cafe, we have cafe inside, sir, and here the our
Hello. Where is the restaurant? Restaurant.
restaurant.
Yes.
Restaurant this way going.
What is that?
This way?
Yeah.
This way.
Ew.
Can I see?
What's that?
It's a coffee, yes?
Oh wow. Yeah.
Ah.
What's the process?
This is the poop come from the animal.
Start from there.
Ah, okay.
We collect for making luwak coffee.
Is uh,
O kedi türevi denilen
Ah, step by step.
Yeah, this is the stages.
it.
luwak hayvanı bunu yiyor.
This is the first stage, and
Bu.
Hmm.
Ha.
then we wash by hot water until become like this.
Hmm.
And then we must to fillet the
Okay.
Sıcak suyla.
skin.
Hmm.
Ah.
Okay.
And that's uh, already fillet the skin, and then we must wash it one more time because still has another layer.
What what do you do? At there you said?
Uh, this one we have to wash one more time after we fillet.
Uh, one more. Okay.
And then we roasting over there.
Mm.
Oh.
forty-five minutes.
Until become like this.
Nice.
Ablam burada şey yapıyor.
Nice. Nice.
You can smell it.
Ocak.
Oh, smells good.
You want?
Yeah.
Ama Türkçe, Türk kahvesi daha güzel kokuyor değil mi? Daha yoğun kokuyor. Bir kokla.
Oh.
Bakacağız şimdi tadını da karşılaştıracağız.
Ну, какой колор? Знаешь, подожди.
Şimdi kedi türevi hayvan luwak bunu yiyor.
Ну. Это shit, блядь.
Ee, kahve çekirdeklerini yiyor.
Потом, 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 хорошо.
Sonrasında dışkısını yapıyor. Sonrasında yıkıyorlar sıcak suyla.
И потом там.
Böyle bir e, sonuç elde ediyorlar.
Bak.
Sonrasında bir kere daha yıkıyorlar.
Да, там.
Ve bir kere daha.
Ну, там, блядь.
Bana da.
Sonrasında şöyle kızartıyorlar.
Bana.
Alıyorlar.
Wow.
Sonrasında bu şekilde elde ediyorlar.
You wanna do? I you can do. I will record you.
Ve
Ha.
Okay. İsa'nın gücü adına reis.
böyle dövüyorlar.
Uh,
Allahu Ekber.
<laughs> Tarikat olduk ha. <laughs>
İkisini hazırlıyoruz.
Harbi tarikat olduk ha.
this your girlfriend?
Yeah.
Yes, my girlfriend. She
Oh, your
I
is so beautiful,
boyfriend
my my
yeah?
working in
my how my
Yeah.
Bali.
how uh, boyfriend.
No way. She's my girlfriend.
Ah.
Ah. Ha bedava eleman aldılar bize ha bu arada.
What? <laughs>
Ah.
Ah.
This one? It's okay.
Okay.
Tek tek yavaş yavaş at.
Okay, okay. Zencefil vesaire bir şeyler var burada.
Win.
Wait.
What do you do? These ginger.
So that's all the spices we use for making herbal tea.
Huh?
Oh.
Hadi hadi.
Done. This is good.
Okay.
Okay, хорошо, хорошо. Да, потом я перезвоню тебе, ладно?
Хорошо, хорошо.
Пока.
Yes. You said, what do you use these
We use for making
Ah,
for?
local tea.
sorry, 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 sorry.
For local tea.
Local tea.
Ah, okay. You prepare local tea as well.
Can I take your photo in Steam?
Bunları da yerel çaylardan yapıyorlarmış.
Ay, ay, ay.
Zencefil var, tatlı patates var.
Where do you come from?
Uh, gas it.
Turkey.
Yes, good one. Thank you.
Too big smoke.
Ha?
Smoke.
Yeah.
Smoke? Too much smoke?
Smoke. Yeah.
No, it's okay.
You will guess our country.
My God.
Uh, uh Saudi Arabic.
Saudi Arabia?
Oh no.
No.
Where are you from?
Saudi.
Diyor ki Suudi Arabistan'da.
But for for him, look like Saudi Arab.
Me?
Huh?
Me? Saudi Arabia?
You too.
Ah!
Saudi Arabia?
That's you.
I'm not. I'm where I'm look.
You Australia.
Yes, I'm from Australia.
Avusturya.
Yes, thank you.
<laughs> Olaya bak. Biz Suudi Arabistan'da olduk.
Ah! You do. <laughs> You are you are two two headshot.
Ad- adam Avustralyalı oldu.
You did headshot.
Ante Cafe.
Yes.
Really, you're from?
Yes. Yes.
Yeah.
No, what's up?
And you are? You are?
Yeah.
Liar.
This is he is Arab.
Turkey, Turkey.
I'm Turkey,
Yeah, yeah, Turkey,
We are all Turkey, from Turkey.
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 Hello. Are you okay?
Hello.
Hello.
No.
Yes.
Right.
This is not okay. This is the uh, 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 uh.
Oh, ah, oh, ah, oh.
No, uh, uh, uh,
Where are you from, guys?
Okay, thank you so much.
Turkey.
We come back again.
Turkey.
Yeah.
You can drink
Turkey.
Say hello to camera.
this, this, this.
Yes.
What you say hello in Turkey?
Okay, thank you so much.
Merhaba.
Seni seviyorum.
Merhaba, selam.
Merhaba, merhaba.
Selam.
<laughs>
You can say seni seviyorum.
Pardon me?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Sizi seviyorum.
Se, Seni seri,
Seni seni.
Seni,
Okay.
Seni seni,
Seni seviyorum.
<laughs> Seni seviyorum.
Seni biru, Seni biru.
Yes, this one. Huh?
Seni se
<laughs> I like you. It means I like you.
Seni seviyorum.
Huh?
Uh, it's it's
Means I like you. Seni seviyorum.
Miss I O.
Seni
Oh.
yeah, I like you.
seviyorum.
Good morning.
Ajar bahasa jelek-jelek itu.
Yes.
Good morning.
Thank you.
Yeah. You know
Thank you.
Thank you.
I uh, what we we say thank you in Bali?
Terima kasih.
Mang, ni den jadi
Ah.
Yeah, terima kasih.
review.
Terima kasih.
No,
No?
Huh?
Suksma?
Suksema.
Suksma? What
Yeah.
Wow.
is that?
He said
First time I
Woi, ni jadi den
in
heard actually.
cong.
Bali, not
Ah.
Sama-sama.
sama-sama.
Kamu nih.
<laughs> Suksema
<laughs> Sama sama ya. Ha?
Suksma.
is thank you in Bali.
Suksma.
In Bali, Suksma.
Ah.
Suksema.
Uh, they say terima kasih.
In Indonesia.
In Indonesia.
Ah, in Indonesia.
But Bali is island.
Um,
Ah, okay.
Yeah.
Suma, what?
Suksma.
Oh,
<laughs>
Suksma?
again, say
Suksema.
Suksma.
Suksma. Uh,
Yeah.
Suksma, yes.
how can I say uh, you're welcome?
You're welcome. Mawali.
Mowali.
Bali.
Yeah, Mawali.
Suksma Mowali.
Yeah.
Suksma Mowali.
Yeah. <laughs>
Ah, <laughs> I'm right?
<laughs> Okay, okay.
Uh,
Yeah.
Thank you, thank you.
bye.
Suksma Ro yeah, Rowali.
Yeah.
Ah.
<laughs> I forgot.
Yeah, you have to remember.
It's okay.
You can say one more.
Yes.
The Suksma Ro Roma. Yeah, Roma.
Ah.
Oh, yes.
Mawali.
Mowali.
Ha, burada kahveyi hazırlıyorlar.
Sama sama.
Wow, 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 wow.
Yeah. Ay kafam değdi. On exit lan ora.
Hello.
Orası exit.
<laughs> Kanka, hangisi Musa?
Uh, here the way to the exit.
No, we don't want it.
You are starting?
Yeah?
Yeah, you can keep going here.
We want to eat.
We are there.
Yeah.
Okay.
Down or
Geç oraya geç, geç oraya.
downside? Downstairs?
Geç oraya geç.
Yeah.
Burada da var.
Aba.
Şöyle bir manzarası var. Şimdi menüsünü çekelim. Şu şekilde fiyatlar var. yüz bin I D R şu anda iki yüz elli T L yapıyor. Oradan hesaplarsanız aşağı yukarı görebilirsiniz. Zaten kırk beş K, elli beş K, otuz beş K gibi yazıyor burada. Bunları siz işte kırk beş bin, elli bin gibi internete yazarak bunların fiyatlarını görebilirsiniz. yüz iki yüz lira fiyatlar yani. Şimdi çıktık, restorana doğru gidiyoruz. Bu tarafta olduğunu söylediler ama bakalım.
Elhamdülillah. Allahu Ekber.
Bye. Wali.
Mali.
Wali.
<laughs>
Oo, bakalım bu geçit nereye çıkıyor şimdi.
Careful bro. Careful. Sama. Mali.
Aman dayı biraz da sen çek.
Yallah habibi yallah. Just a second.
Çek etrafı. Güzel ha?
Ya.
Haydi. Yes. Şimdi restorana gidiyoruz. Üç tane restoran varmış burada. Hindistan mutfağı, Asya mutfağı, bir de Batı mutfağı. Biz Batı mutfağına doğru yöneldik. Buranın havuzunun da daha iyi olduğunu söylediler. O nedenle
Say hello.
Nasıl?
Hello.
<laughs>
I'm shy.
Oh.
Aa, bur- burası pizza. Ha.
Tiga orang masih bisa di Arjuna aja.
Aa.
Kanka bu, bak burada oturabilirmişiz diyor.
Asya mutfağı neresi?
Under the rain, you can see the rain.
Hmm.
Yeah.
Aa, nice.
O zaman hadi burada oturacağız hadi.
Yağmuru görebilirsiniz diyor.
Menyala wih.
Where is the Asian restaurant?
Up there in a glass glass restaurant.
Ah, here?
Not there, not.
Ah, okay, okay, cool.
You wanna try Asian?
No.
Hadi burada oturalım hadi gel.
Thank you. <laughs>
Oturuyor muyuz?
Ömer gel.
Oturuyor muyuz? Bir şeyler yiyelim, açız ya.
Oturalım, oturalım, oturalım.
Vallahi açım ben.
Pizzamızı getirsinler.
Oh, çok iyi.
What do we do?
Şimdi
Hello, bon appetit.
Ha burada oturacağız değil mi?
Oh wait moment ya.
Yeah, one more money, yeah, yes, give me.
Hello.
<laughs>
<laughs>
Oh, nice. Give me, I can help you.
Yeah.
Hello.
Hello.
Hı hı.
Ne yapacağız? Burada mı oturuyoruz?
Evet. Temizlesinler burayı çekelim.
Buraya mı oturuyoruz?
He. Açız oğlum, yemin bir şey düşünmeyelim. Dışarıda daha güzel ama yağmur yağıyor.
Burası Batı restoranıymış. Buraya çökeceğiz şimdi.
Okay. Thank you.
Okay. Thank you so much. Kanka geç diğer tarafa, ben ortada kalacağım. Muhabbet, sohbet.
Ben çıkarmayacağım hiç.
Arayı açmayalım reis.
Geçen sağ. Ben de en solda.
Kamerayı koyalım en başa.
Koy, neye koyuyorsun?
Our food and drink menu.
Aa.
So, may I know, do you have any allergies or food items?
Şeye koy. Yapışabilirsin oraya.
Aa evet.
You have what?
Ama biz orada manzaraya karşı şurada oturalım mı?
No.
Oturamayız. Islattık.
Yağmur çok mu geliyor? Aslında gel, yağmur olmasa çok güzel olurdu da.
I hope. I hope. Yes, I hope.
Yeah, the smoked barbecue chicken is also come with some vegetable.
Bu da güzelmiş.
Um, maybe this one.
This one is good, the seafood.
Üçünü de alalım.
Tamam, üç sen de yiyecek misin pizza?
Aynen, ben de yiyeceğim.
Okay.
Three. Three.
Three, this one, this one, and this one.
This one and yeah.
Oh, one of each.
Yes.
Yeah, sure. This one you want spicy or no? It's come with chili sauce.
Spicy, uh, not not much I think.
Spicy. Just a little, yeah?
Okay, yeah.
Hello.
You can?
No, cannot. Sorry.
Just this one.
Arkadaşlarımız indirim yapmaya çalışıyor.
Maybe uh, you can buy upstairs uh, at the front.
Çekmeyeceğim.
İdhar दिया ये जंगल है ना बेटा, ये देख कितना बड़ा जंगल है देख।
Ne yapıyor? Anlamadım ben. Çok iyi ya. Oo,
इधर को ये वाले को मैंने मार दिया।
Pardon. Reis ben bambaşka bir dünyadayım şu an. Oo. Çok iyi geldi ya.
Manzaranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Yukarıda pirinç tarlalarını görmüştük. Yanına indik. Bir örneğini görüyorsunuz. Şu bitkilerin güzelliğine bakar mısınız ya? Tünele doğru iniyoruz. Bakalım bizi ne karşılayacak. Oo. Tünelden çıkar çıkmaz manzaraya bakın. Çok iyi değil mi ya? Şu anda bir oyunun içinde gibiyim. Gerçekten hayat bir simülasyon gibi arkadaşlar. <laughs> Vay, şu ağaca bakın. Üzerindekiler incir arkadaşlar. Merak ediyor olabilirsiniz. Küme incir diye geçer. İsmiyle Cluster Fig. Merak eden araştırabilir. Ve şimdi devasa bir heykelin yanına vardık. Bu heykel Endonezya'nın bağımsızlık önderi ve ilk cumhurbaşkanı olan Sukarno'ya ait.
Yalnızlar çıkar mı?
Bu karşımızdaki de Monkey Cave, yani maymun mağarası. Mağara Temple Run'daki mağaraya benzemiyor mu? Yani girsem mi girmesem mi emin olamadım. Hatta bir bakın, içerisi acayip karanlık. Muhtemelen girmeyeceğim.
Ya.
Bir de böyle Instagram için vesaire özel fotoğraf çekim alanı yapmışlar. Bakın buradan mağara ve heykeli görebiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş çıkışa, videonun sonuna doğru geliyoruz. Biz bu deneyimden çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken bol bol keyif almışsınızdır. Eğer yüzünüzde bir tebessüm oluştuysa bir like'ınızı alırız. Çok güzel videolar gelecek. Egzotik seyahatlerimiz devam ediyor. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.